Muharrem İnce çekildi diye Borsa İstanbul 4500'lerden 4800'lere çıkmaz. Bunun altında başka sebepler de vardır. Niye bu videonun başlığını borsa hiç kimse yüzünden düşmedi ve yükselmedi diye bir başlık attım? Sadece bugüne özel. Çünkü Muharrem İnce saat 2.30'da yaptığı basın açıklamasından önce zaten Borsa İstanbul yükselmeye başlamıştı. Peki bunun sebeplerine hadi gelin bakalım. Öncelikle Euro 11 Mayıs 2023 saat 2'yi 5 geçe yaklaşık 21.38 seviyesinden 2'yi 20 geçe 21.29 seviyesine düştü. Yani düşüş seviyesi şöyle ortadan tepeden alırsak %0,5'luk bir düşüş yaşadı. Ve ardından geri toparlandı ki muhtemelen şu bölgede Euro ihtiyacı olan ya da dolar ihtiyacı olan büyük şirketler Euro düşer beklentisiyle Euro'sunu sattı ve baktık ki açıklamalar bu yönde değil, tekrardan geri aldılar. Ki muhtemelen yani büyük bir olasılıkla. Peki ardından ne gerçekleşti? 2.25 geçe, 2.30 geçe Euro tekrardan 21.38 ve 21.37 bandında ilerlemeye başladı. Ve saat 3.30'da, az önceki saatleri unutmayın. Dün saat 3.30'da yani 11 Mayıs saat 3.30'da, öğlen 3.30'da öğleden sonra 21.41'e fırladı ve ardından 21.30'a tekrar geri düştü ve tekrardan 21.38'e çıktı. Yani tekrar tekrar ediyorum. Muharrem İnce adaylıktan çekildi diye ne Borsa İstanbul yükseldi ne Euro düştü. Hiç